Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Breaking Point'teyiz. Breaking Point Kırılma Noktası 2. İkincisini çekiyorum. Breaking Point. Ne oluyor lan? Bir şey, bir dakika. Arkadaşlar, oyunu yüklerken Roblox birazcık hata yaşadığı için sunucumu değiştirdim. Şimdi devam. İki takım da öldü, mavi kazanır. Kim kazandı? Böyle biri. Arkadaşlar, oyunda çok kötü oynarsam lütfen dalga geçmeyin. He. Bu buram. O <laughs> 31 6. Tamam. Bu komik değildi. Evet. Breaking Point şimdi 3'ten sonra şu hayatta kalın. Lan dur dur dur. Heh. Ya bende kasıyor ama dur dur. 2 alacağım. Hatta 1 aldım. 2 de yeter. Kasmazsa iyi. Çünkü kasıyor bende biraz. Kim kazanacak? Oo. Şimdi böyle bir kalktı. Bu arada bok gibi oynayabilirim. Evet, onun yanında kız kalktı. Ben kesin kalkınca ölürüm. Ben kalktım ya. Benim bak kafam ben kalkmadan ölürüm. Oo zomba. Ben değilim. Ben değilim. Oo oo oo. Oo oo tamam. Oo. Uy! Uf man. Uy oğlum, ne yapıyorum? Uf man. Bu bak ona ölürsem bütün hayallerim suya düşer. Yaklaştı yaklaştı, öldüm ya. Hadi be, ama iyiydim arkadaşlar. Bak arkadaşlar, cidden ciddi iyiydim. Oğlum ben bu kadar iyi olduğunu beklemiyordum ya. Ama o bak ona ölmeseydim. Bir de o kızı da öldürseydim. Neyse, abartmayayım. Oh man. What the fuck you. Kalan tebrikler kanka. Ben de bakalım, o da bakalım. Aa, benim adım kill bonus. Kill bonus ödülünü aldım. Oğlum ben bu kadar iyi olacağımı beklemiyordum.
Ben birincisinde direkt ölürüm zannediyordum. Oyun yakında başlayacak. Lütfen bekleyin. Arkadaşlar bu oynarsam <laughs> şaka şaka. Aa, bu oyunda şansım beraber gitti. Şu kıza oy vereceğim. Şu kıza oy vereceğim. Çok şey. Herkes bak ona oy veriyor. Hayır bak ona oy vermeyin. Bakon bir şey yap. Bakon beni öldürdü. Üç oğlum. Buna mı ben buna oy var. Aa şunların ikisi. Hangi kız aldı? Zombi kız mı yoksa normal kız mı? Zombi kız aldı. Zombi kıza karşı. Aa şunlar iki biri savaşacak. Aa ikisi kaldı. Evet. Şimdi şu zombi kızı seçeceğim. Oğlum beni seçmeyin lan. Şu iki kız savaşacağım. Kız vs ikisi de erkek galiba. Hadi. Ay beni niye seçmeyin? Hop. Oo dedim ben. Ya. Evet öldüm. Normal. Normal. Siz de ölürsünüz. Dünyanın en zor oyunu Breaking Point 2. Bir de zor, iki de zor, üç de zor. Hepsi zor zaten. Çok zor. Pro olursanız zaten herkesi katledersiniz. Ama benim gibi sakın olmayın çünkü çok kötü oynuyorum. Hop. Oğlum, o ikisi de öldü. O, şu ikisi savaşacak galiba. Yok. Buna oy veriyorum. Bu bana oy verdi. <laughs> O kazandı. O bu kız kazandı. Bu nasıl bir avatar ya? Kız da avatar. Sana. Oğlum bu ne ya? Nasıl şey yapıyoruz? Vortex, vortex, get. Komut. Bak komutu gösteriyorum adam gibi. The out of the of that. Herkes kendi rakibini kendi seçer.
Kimi seçecek acaba? Kimi seçti ama? Aa, bu kızı seçti. Kız vs kız. Rastgele kalkıyorlar galiba. Beni seçme oranları %100. Bana geldi zannettim. Birazcık bende duraksadı ya. Bu Spider-Man beni seçecek. Kesin şuradaki bakon bak. Şuradaki önümdeki bakon Spider-Man'le bakon beni seçmezse ben... Ne? Kimi seçiyorum? Kanka beni seçiyor. Uf, korkuyorum ya. Bir anda beni arkamdan bıçaklarlar ya. O var işte. Hadi bakalım kim alacak. Rakip vs rakip. Hadi bakalım. Kim aldı lan? Ben oğlum bir tane bu kız kalktı ya. Bu tarafa gittiyse öyle. Aa, Spider-Man'la adamı. Sandalyenin ne suçu vardı? Aa, Spider-Man öldü. Hop. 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 Öldürdüm. Hayır, hayır beni seçme. Hayır, hayır, hayır beni seçme, beni seçme, beni seçme. Kesin beni seçti. Bu beni seçti zannettim. Ondan sonra ölmüş. Ya şu kız kalkmasın artık. Oo, merak ettim. Yine şu kız aldı ya. Son kızı da katletti. Geçiyor. Beni. Ya o ne yardım? Bir kere. O bana değmedi bir kere ya. Ben bir kere bana değmedi o. Şike vardır. Bana ne şike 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 şike. Bana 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 bana. Kim kazandı kazanan doğdu. Seni öldüreceğim. Yine kill bonus şeyi aldım ya. Oğlum ben bu oyunda galiba çok iyiyim. Arkadaşlar bu arada bu oyun fazla bir 10 görüntülemeyi ya da 5 görüntülemeyi geçerse devam çekeceğim. O sırada YouTuber'lar. Arkadaşlar 10.000 görüntüleme ve 30K like gelirse devamını çekeceğim.
Ne oluyor oğlum? Hiçbir şey anlamadım. Otur. Oturdum. Oturdum. Öldü bu. Ne oldu ya? İnternet. Ha geldi. Ya hocam ne oluyor? Benim de internet gitti. Bana ne amına? Ya siktir. O kızdan intikamım büyük olacak. O kıza intikamım büyük olacak. Bekle oğlum sen. Arkadaşlar çok istediğim oldu. O kız öldü. Bakın arkada dolanıyor. Pis. O be. Bacon. Bacon forever. Bacon forever. Baconlar dünyayı ele geçirecek. Bacon forever. Bu hiç karakterini hiç beğenmedim ya. Bu kadar beğenmedim be. En fazla oy olan ilk oyuncu yine savaşacak. Evet. Bakalım. Şimdi kız kazansın. Kızı tutuyorum ben. Arkadaşlar oyunun bayağı bir kastı az önce. Oğlum adam niye koltukta kaldı? Adam koltuğuna oturamadı. Arkadaşlar galiba ben geleceğim. Arkadaşlar galiba ben geliyorum. Ay yok ben gelmiyormuşum. Ama ondan sonra kesin ben geleceğim. Ama sizin için kazanmak istiyorum. İnşallah kazanırım. Oğlum şu adam da her iki eldir kazanıyor. Belki beni de öldürebilir. Aa ben geldim. Öldürsen. Ben bıçak atarak gelişiyorum. Uy. Kardeşim ikimiz de ayakta kaldık. Öldü. Baba Piro savaş. <laughs> Onda ben kalkıyorum şimdi galiba. Lan oğlum vuramıyorum. Tamam.
Hadi be, nasıl? Ya! Bir el daha, bir el daha, bir el daha. Aa, level atladım arkadaşlar. Of, bir el daha. Evet. M nokta. Evet, hadi kardeşim. Seç. Bacon. Bacon buradan benimle vs atmak istiyor. Ya nasıl? Hocam bana ne? Ya bana ne aga? Yemin ederim ki hile. Arkadaşlar yemin ederim ki hile. Arkadaşlar bak, ben buradayım bak. Ben burada zıplıyorum. Buradayım böyle. Bıçağı buraya atmış, ben öldüm. Böyle bir dünya mı var ya? Böyle bir dünya mı var anasını satayım? Bu kazandı. Bu sefer sizin için cidden kazanmaya çalışacağım. Çok ciddi oynayacağım. Arkadaşlar silahşör. Oyuncular seçiliyor. Silahşör. Ne oluyor? Arkadaşlar böyle bir şey var. Önce birbirimizden önce hemen onu mu bulmak gerekiyor? Ben bu oyunu anlamadım. İşte ben geldim. Ben vurdum, ben vurdum arkadaşlar, ben vurdum. İlk ben vurdum. Çok iyiyim. Arkadaşlar yine ilk ben öldürdüm. Ya bu sefer ben öldüm. İşte bu sefer ciddi kazanacağım. Şu yuvarlak kafası olan adam kazandı. Böyle bir oyun geldi, anlamadım. Anlamadım. Yine öldüm arkadaşlar. Bu sefer cidden kazanacağım. Şimdi ciddenim ama. Arkadaşlar yine sarılı kazandı. Bak. O kızı vurdum. Çok sinir olmuştum. Yine öldüm. Bir daha, bir el daha. Kazandı. Bir tur daha. Bir tur daha. Arkadaşlar bu kazandı. Oylama. Sarılıyı eliyoruz. Sarılı oyuncu elendi. Katil öldü. Bir oyun daha. Bu oyunda da eğlendim. Görüşürüz.